Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar, ben İBatuhann. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni gelen karaktere bakacağız yani arkadaşlar. Ee, nasıl vuruyor, nasıl ultisi nasıl, aksesuarı nasıl. Bunları göstereyim arkadaşlar, videoya geçelim o zaman. Evet, ilk başta başlayalım arkadaşlar. E, atışları Rico'ya benziyor yani, nasıl diyeyim, atış şekli dedim arkadaşlar. E, sekme, sekiyor yani arkadaşlar. Atıyorum, nasıl diyeyim size, şu duvardan falan atıyorum. Şöyle falan yapıyor yani. Dağılıyor. Bence güzel bir karakter olduğunu, yani güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum ben. Geldiği gibi de alacağım. Bakın şu şekilde falan vuruyor. Yani Brawl Stars olacak bu. Evet. Yani bence güzel bir karakter. Şu an yani şöyle büyüteyim de ekranı daha rahat görelim biz de. Evet. Vuruşları çok güzel. Ben aa, şunun, şunun ne olduğunu anlayamadım. Hala aksesuar şey olması lazım. Aksesuar olması lazım. Bence öyle. Evet. Bak, attı şu an ultisini. Ultide bir şey patlatıyor. Aynen öyle. Şu an maç bitti. Evet arkadaşlar, karakterin ana şekli bu şekilde kromatik olacak karakter. Ve arkadaşlar karakterin bence güzel olacağını düşünüyorum. Yani güzel bir karakter. Aksesuarı bu şekilde bir şey falan fırlatıyordu. O bir şey bırakıyor yani arkadaşlar. üç tane bir şey bırakmıştı ya. Onun gibi bir şey bırakıyordu. Onu ekrana koyabilirsem koyacağım. Evet, yıldız gücü de bu şekilde. Bence güzel olacağını düşünüyorum. Yani tutulacak bir karakter ya. Yani ben de alacağım zaten, videosunu beni çekeceğim. Atak falan dört bin iki yüz. Bakalım arkadaşlar, bin dört yüz vuruyor arkadaşlar. Yıldız gücü ile birlikte bin dört yüz vuruyor arkadaşlar. Yıldız gücü falan olmasa yani bu yine arkadaşlar altı yüz falan vurur diye düşünüyorum ben. Ama biz zaten alacağımız karakteri maxlayacağız hemen. Neyse. Hmm. Oo, bir şey patladı. Bu şey nasıl diyeyim sizlere? El Primo'nun şeyi var ya arkadaşlar. E, bu aksesuarı. Onun gibi bir şey yani. Bu da. Şu an video kaç dakika olmuş ona bir bakalım. iki dakika olmuş. Bakın arkadaşlar yine bir şey patlattı. Yani arkadaşlar aksesuarı herhalde o. Ya da e, ultisi falan. Bence ultisi diye düşünüyorum ben. Öbürü aksesuar yani. üç tane bir şey bırakıyordu ya böyle. Evet, o bak bunun bak bunun gibi yani. Bence bu aksesuar yani. Şöyle bir saralım. Şöyle bir daha saralım. Evet. Bak şöyle sekiyor falan ya arkadaşlar. Onun şey aynı şeye benziyor. Nasıl diyeyim sizlere. Ee, şunlar ne oluyor bunları anlamadım hala. Bu ne işe yarıyor bir fikrim yok. Bunu şunları çözemedim aksesuarı. Hiçbir şekilde çözemedim aksesuarını. Bu yorumları yazarsanız sevinirim. Evet. Yani güzel karakter bence. Video çok çok da uzun yapmayacağım arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.